Tamam. Az. Göksel Korkmaz az az az. İlk sen üçüncü yazansın. Bak Sayza modunu alayım mı şimdi? Az. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Yok oğlum ben de. Sağ modu verir misin? As veremem. As Titan Game var. Hayırlı olsun küfece'ye. Koşucu sekiz bitler oynayak bir tur soruyor. Dedim ya. Oğlum şey nerede? Kod zaten yazıyor. Gel. Tamam arkadaşlar. Tamam kavga yok. Hiç kimseye mod yapmam. Ben mami iyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben tam be, Y T Berat yazdı. Berat yazdı. Oradan. Ertuğrul sen bizim kulüpten çıktın. Az. Göksel Korkmaz yapalım. Kulübe gelmeyen, gelmek isteyen gelebilir. Bak dün yayından sonra bayağı kişi çıktı.
Tamam. Q F C en alttakiler atılıyor. Ben bu sayıyı var ya şimdi. Ya velet size bir susuyor. Gelin. Colt yirmi bir az. Gelin boş yapacağınız hadi. Ben sabite şeyler yazayım. Arkadaşlar birisi sabiti yazsın. Sabiti yazsın birisi. Zaten kulübün etiketi bu. Ben gidiyorum. Bay bay. Sabırı kırk sekiz dakika kaldı. Tamam. Zaten ne zaman kaldın ki yayında? Bir sabiti yazsın, tamam gösterdim. Heh, bakın. Bir dakika. Hasu'yu çağıracağım. Tamam. Gelmiş.
Kod bir her şey aynı yaz. Bir de şey yaz. Bu arada sadece onu yaz, bir de tam şey ay takım diyorum. Kulüp etiketini yaz. Az Thunder. Tamam. Tamam. Hızlı oyuncu az. Herkes kodla yazsın. Gelip de sekiz bit alsın. Special F az. Sen kimsin ki bizi nereden tanıyorsun? Adını hiç hatırlamıyorum. Berat chat'e bir daha kodu, kodu takım kodunu yazsana. Ya Special F'de kısaltmaları. Hey Geniz mini game'lere katılmak isterseniz koddan gelebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Y T M siz. Kanka onu yaz. Onu yazdıktan sonra onu yazdıktan sonra şu kulüp etiketini de yaz. Herkes bir yazsın kodla Y T B atıyor. Nightmare B S de attı. Ondan kaç defa yaz. Ya Bimo sadece şunu yaz, şunu kulüp etiketi de sonra o yazdıklarını yaz, bu kadar. Yaz yazdık. Bu arada herkes sekiz bit alsın. Oha niye durmadan bir şey yazıyorsun? Yo Nightmare şey spamlıyor gözükmüyor. Oğlum.
Tamam. Tamam, bir tur oyna öyle çık. H G'niz mini game'lere katılmak isterseniz. Tamam bunu göster işte, bunu sabitle. Ya Special F bir sus ya. Aleykümselam. Bir de Special F orada ben gidip de pas atmasaydım gol atamazdım. Gelecek yok değil mi, eminsiniz? Kapattığım anda bir sürü kişi geldi, geri açtım. Evet. Neyse boş ver. Gelen yok değil mi başka? Hazır. Bir mi sabitleyeceğim, sakin görüyorum zaten ben. Artık bir tura başlayak da. Hazır vermeyeni açacağım hadi ya, bir tura başlayamadık onu. Lan bir mo sabitleyeceğim, bir sus ya. Hazır ver. Allah Allah. Şu tur bitsin, bir tur atalım bir sal. Allah Allah. İki tane ya sadece beni öldürdü. Ya. Nightmare Bey, senden de beklemezdim ha. Herkes mi bozdu ya?
Ya sekiz bit bir tur oynayak hadi ya. Herkes sekiz bit. Gel. Bir tur atak bak, bu çok sarıyor. Piper'da kaç herkes de var. Hızlı oyuncu senin adın ne? Şey olarak Brawl Stars. Bir söyle o. Burak daha iyi sıkmayın. Nasıl yani? Kim kazandı? Y T oğlum bu kazananı yok. Spamlamayın. Tam Nightmare bir kere söyle. Nightmare aşağıda öldürdüyse sıkıntı yok gazın içinde. Yukarıda mı öldürdü? Mendisi birisi yanıma gelip Frank almalı. Birisi yanıma gelip Frank almalı. Y T Berat'ta Mandy var mı? Yoksa Frank alacak. Frank de yoksa artık. Frank var. Tamam. Berat. Frank'sin. Herkes Mandy alıyor, anlatacağım.
Nightmare versus sende yok mu Frank? Bakın mühendisi olanlar mühendis seçip de bunu açsın, yerinde durunca bu kalkan veriyor. Mühendisi olmayan mühendisi olmayan Frank alıp ben de şu alttaki portala girsin, bu kadar. Oğlum ben mami mami. Hazır. Oğlum anlattım ya daha demin, yarım saattir anlatıyorum. Durun siz orada. Benim ultilerden kaçacaksınız işte. Nightmare niye bozuyor? Yok oğlum öldürmek. Ben sizi öldürebilirim sadece burada. Bak. Uf, şu yıldız gücünü alıp da yerinizde durunca kalkan geliyor. İşte kalkanla benim yanıma gelmeye çalışacaksınız. Nesini anlamadınız hazır ya. Nightmare tam öldürme yok. Öldüren direkt atıyorum. Birisi tek ben öldürürüm. Birisi birisini öldürürse atarım direkt. Ama ben bu sayzayı artık var ya. Sayzayı bir daha hiçbir yere almıyorum ya. Sayzanın şimdi ben var ya. Zaten bir şey de yazamıyor velet.
Bunlar ne yapıyor oğlum? Sen çık git şuradan ya. Hazır. Size öldürdü. Artık bozan açacağım artık, yeter ya. Yayın düzgün gidemiyor ya. Biraz hızlı attım. Şimdi arkadaşlar. Pardon, biraz hızlı atmış olabilirim ultileri. Ya, ya yok arkadaşlar ya. Savaşta oynayak. Rütbe bir ve bir. Duvarın üstüne sıkan yasak. Miko yasak. Hank yasak. Bu kadar. Diğer her şeyi alabilirsiniz. Duvarı kıra, kırmak yasak. Duvarı kırmak yasak bir de. Hazır. Ömer Alias. Gelmek istiyorsan gel. Aynen öldük. Edgar ile on kill al. Oğlum görev mi yapıyoruz? Ne saçma.
Yok. Tamam gel. Harbi oğlum ya, seni sarmıyor. Çünkü çok az kişiyiz. Hızlı oyuncu az. Gelmek istersin. Hızlı oyuncu gelecek mi? Tam yazıyorum. Tamam. Yok oruçlu değilim. Oruçlu olsa niye yayın açayım? Giderim iftara. P D R V. Tamam. Yazdım. Kulübe gelmek isteyen gelebilir. Aa ben sabitlememişim. Nereden bulacağım? Heh. Şöyle.
Sabitledim ya Bimo. Yeni bir tane takım aç. Ha, atıldığın için gelemiyorum. Arkadaşlar herkes yeni takıma. As Ertuğrul. Herkes gelsin arkadaşlar. Ben bayağıdır bir ve bir şeyini oynuyorum. Yapamam. Herkes gelsin. Yine mi ben tam yazıyorum? X altı Ç V Z P Q bu kadar. Yapamam. Ya Bimo ben mami mami. Artık şunu anla. Bir dur be, kim yaparız. Bakarız. Gelecek var mı? Neden çıktın oğlum? Dedim ya bakarız. Ya gel şuraya ya. Deli çocuk. Ben biraz daha geç açacağım bu yayını ya. sekiz dokuz gibi. Herkes iftar gidiyor ya.
Bu kadar, ne kadar saçma bir soru ya. Ben yayını kapatıyorum arkadaşlar. sekiz dokuz gibi falan açarım herhalde. Bay bay.